A T S Bordro Araçlar Menüsü. Araçlar menüsüne tıkladığımızda burada önemli olan toplu ücret ayarlama ile yedeklemedir. Diğerleri bilgi mahiyetinde ya da başka yerden ulaşabileceğimiz program parçalarıdır. Örnek Windows hesap makinesi ya da not defterine tıkladığımızda Windows not defteri gelir. Bunun haricinde yardıma tıkladığımızda arma ticaret sistem nokta com'daki bordro bölümüne gider. Web sitesine gider. Hakkında bölümünde program hakkında bilgi alabileceğimiz bölümdür. Yedekleme yedi günde bir otomatik geldiği gibi yedekle tuşuna bastığımızda dikkat ederseniz anlık çalışıyor. Böylece günlük de yedek alabiliriz ya da bir ayın puantajını yapmışsak, işlemimizi bitirmişsek bitirdikten sonra yedek almakta fayda vardır her zaman. Toplu ücret ayarlama da sicil kartlarından tek tek yapabileceğimiz gibi değiştirle içine girip personelin maaşını manuel olarak değiştirip kaydet de yapabiliriz. Tabii bir iki personel varken bu kolay. Değiştir, kaydet, çık gibi. Ama yüzlerce personel olduğu zaman bu işlem zorlaşır. O yüzden bu menüyü deniyoruz. Burada personelin ücret hanesine tıklayarak gerekli değişikliği yapabiliriz. Bir alt ya da bir üste çıktığımızda o bölümü kaydeder. Ee, bu şekilde zaten yukarıda yazdığı gibi yalnızca ücret alanında değişiklik yapılabilir yazar. Burada ücret kısmını istediğimiz gibi değiştirip kaydettiğimizde personelin sicil kartına kaydetmiş oluruz. Yani burada aynı dataya gider. Yani şuradan e, örneğimizde bu personelin maaşını değiştirelim. iki bin lira yapalım. Şöyle yukarı çıktık, kaydettik. Şimdi Mahmut Tepeoğlu sicil kartlarından bakıp incele diyelim. Aylık brüt maaşın iki bin lira olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde bir seferde bütün personeli aşağı doğru toplu ücret ayarlamasını yapabiliriz. Bu da maaş zamları ve benzeri zamanlarda kolaylık sağlar.